Alo.
Selamünaleyküm hocam.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza. Aleykümselam.
Hoş bulduk. Hayırlı cumalar hocam.
Teşekkür ederim efendim. Ee, yayın, yeni yayın dönemimiz başlamış oldu. Dua ediniz. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayırlı olsun hocam.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hocam bir sorumuz olacaktı.
Evet.
Hocam ben, benim bir tane oğlum oldu. on altı günlükken vefat etti.
Evet.
Ee, ve millet şey diyor, mezarına gitmesen gidince senin peşinden gelmeye çalışıyor ve acı çekiyor. Ben de gitmedim. Sadece bir kere gittim. Bu konu için bilgilerinizi alabilir miyim hocam?
Bacı bu, bu bilgileri nereden öğreniyorlar bilmiyorum yani. on altı günlük bebeğinizi kaybetmişsiniz. Mezarına tabii ki gidersiniz. Yani bu son derece normal bir şey yani. Hasret duyarsınız, gidersiniz. O çocuğun günahı yok. O çocuk sizin günahınızın affına vesile olabilir. Size cennet için şefaatçi olur. Mezarına gitme peşinden gelmeye çalışır. Ya bu nasıl bir cehalet? Mezardaki çocuk niye gelsin, koşsun gitsin? Mezardaki çocuk zaten cennete benzer bir yerdedir. Yani on altı günlük çocuk <laughs> yani çocuk ne, neyi fark edebilir ki o çocuk? Öteki alemde, o öteki alemin ölçülerine göre cennete benzer bir hayatta içindedir veya Hazreti İbrahim'in yanındadır. Öyle bir hadis var çünkü. Erginliğe ermeden ölen çocuklar Hazreti İbrahim'in misafiridirler diyor. Yani şu anda kendi dünya, kendi ahiretinde ahireti mahşeri bekliyor ve mahşerde sana şefaatçi olacak. Şimdi mezarına gitmeye tamam aşırı gitme.
Hocam.
Sürekli gidip ki orada kendinizi şey yapmayın, perişan etmeyin. Ama haftada bir gitmek istiyorsun ilk dönemlerde gidin. Fatiha okuyunuz. O Fatiha'yı kendinize okuyun veya oğlunuz size şefaatçi olsun diye, bebeğiniz size şefaatçi olsun diye okuyun. Ama mezardan çıkacak, arkandan gelecek. Bu tamamen yani boş laflar. Acı çekmez.
Yok hocam, çıkış değil de böyle gelmeye çalışıyormuş gibi yapıyormuş da acı çekiyormuş, öyle diyorlar.
Ne yapıyormuş?
Yani ruhu gelmeye çalışıyormuş, gelemiyormuş, onun için.
Yok bacım, bunlar hepsi uydurma şeyler ya. Uyduruk şeyler bunlar. İtibar etme böyle şeylere. Sen çocuğuna yapacağın en güzel dua, Allah'ım evladımı bana ahirette şefaatçi kıl. Bizi cennete buluştur diye dua etmendir.
Hocam size bir sorum daha olacaktı.
Buyurun, buyurun.
Hocam ben bebeğimi sürekli rüyamda görüyorum. Dört ay oldu vefat edeli.
Bacı normaldir.
Ee, ben
Düşün, düşündüğün için rüyanda görürsün tabii ki. Düşünüyorsun gündüz. Geceleyin rüyanda görürsün. Ee, kendine dua et. Bebeğinin duaya bu manada ihtiyacı yok. Günahı yok çünkü. Masum. Ama senin, bizim hepimizin duaya ihtiyacımız var.
Hocam ben her rüyamda gördüğümde böyle büyümüş oluyor. Kucağımda ama o böyle büyümüş oluyor. Böyle.
Şimdi şöyledir çünkü mahşerde dirilme yaklaşık otuz yaş, yaş, yaş civarında olacak. Çocuklar bile o, o civarda olacaklar. Yaşayanları kastediyorum. Dünyaya gelmiş ve vefat edenleri kastediyorum. Yaşımız, cennet yaşı ortalama otuz olacak. Yani ben diyelim cennete girsem bu altmış dokuz yaşımda girmeyeceğim yani. <laughs> otuz yaşına girmiş olacağım. on altı yaşında vefat eden birisi otuz yaşına çıkmış olacak. Genel cennetin ortalama yaşı bazı hadislere göre otuz yaş civarıdır. E, efendim büyümüş olarak çocuğunuzu görmeniz size faydası olacağına işarettir inşallah. Tamam?
Tamam hocam, çok sağ olun. Tekrar hayırlı cumalar.
İyi cumalar dilerim. Allah'a emanet olun. Efendim bir veteremiz var. Hep beraber izleyelim bakalım.
Ölen bir yakınınız bir dakikalığına yanınıza gelse kendisine neler söylerdiniz?
Vallahi çok şey söylemek isterdim ama o anda yani bilemiyorum o anki duyguyu.
Kaybettiğiniz kimler oldu?
Kimler oldu? Yakın derken yani babaannem, anneannem, dedelerim.
Anneannenizi görseniz mesela ya da babaannenizi.
Vallahi bilmiyorum. Sevinirdim herhalde.
Kim olduğunu bağlı. Ha, babam gelse sevdi, çok sevdiğimi söyler tekrar yani.
Bütün helalliklerini almak isterim.
Neler söylemezsin ki? Neler söylemez. Ben zaten oğlumu kaybettim. on iki sene oldu. Daha göremedim.
Elini öpmek, gerçekten onu çok sevdiğimi söylemek isterdim.
Eşimi kaybedeli beş bitiyor, altıncı seneye dönüyor. Bana deseler ki Cenab-ı Allah tarafından eşin e, geri gelse senin canın alsan dese seve seve veririm. Çünkü ben eşimden çok memnundum.
Meşhur bir Mevlana'nın şiiri var da arkadaşlar bana yardımcı olsunlar bulabilirlerse Mevlana'nın şiirini. Ee, dinle neyden şikayet etmekte, nelerden hikayet etmekte. Bulabilirseniz o şiiri e, yayın devam ederken okuyayım. Neyin, neyin dili olsa, Mevlana'nın <laughs> söylediği neyin dili olsa, dinle neyden, e, nelerden şikayet etmede diye herhalde öyle başlıyordu. E, hikayeler anlatır.
Her ney çalındığında veya kaval ne fark eder yani. Ama Mevlana neye, neyi bahsederken orada semavi bir dönüşü de nitelendiriyor. Derin bir, çünkü ney ve olsun, kaval olsun, içinizdeki nefesinizi veriyorsunuz oraya. İçiniz, içinizdeki aleminizi oraya yansıtıyorsunuz. Mesela elle, eliniz, eliniz çalışıyor saz çalarken, elinizin maharetini görüyorsunuz. Kulak hep vardır da neyi çalarken de iç, içinizi boşaltıyorsunuz. Duygularınızı boşaltıyorsunuz. Mevlana onu ifade ediyor. Ee, Allah mekanı cennet eylesin. Tabii ki ölen bir yakınız bir karşınıza gelse, anneniz, babanız, başka bir yakınız, teyzeniz, halanız, amca, dayı, neler neler. Yani şunu diyorsunuzdur mutlaka, ben tahmin ediyorum hepiniz e, şunu diyorsunuzdur. E, Allah'ım beni affederse bir apartman dairesi düşünüyorum dersiniz. Apartman dairesinin bir katında annem, bir katında babam, annem, teyzem, halam, dayılarım, teyzelerim, kuzenlerim, akrabalarım, sevdiklerim, dostlarım. Böyle cennette akşamları bir araya gelsek, hani ikindi sonrası köylerde bir araya geliniyor ya, böyle <laughs> handa, hamamda bütün akrabalar bir araya geliyor. Kimi yoğurt, kimi ayran getiriyor, kimi köfte getiriyor, kimisi salata getiriyor, kimisi domates getiriyor. Böyle bir şey kuruyorlar, akşam yemeğini beraberce yiyorlar filan. Böyle bir hayat, işte insanoğlunun sonsuzluk özlemi, sonsuz bir alemin olduğunun en büyük işaretidir. yüz yaşında yaşasa bile, geçen bir teyzeyi e, izledim ben şeyde, sosyal medyada. yüz, yüz yaşında ölüm gelmesin, Azrail gelmesin diyor. <laughs> Ben halimden memnunum diyor. Sonsuzluk, sonsuzca yaşama arzusu insanın kalbine Allah'ın koyduğu sonsuzluk duygusunun bir ürünüdür. Bu nedenle de o garipsenecek bir şey değildir diyorum.